Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde size Excel'deki verilerle Word'e nasıl bağlantı kurulacağını anlatacağım. Aynı işlem Word'den Word'e bağlantı şeklinde de olabilir. Ama kullanışlı olanı Excel'den bağlantı. Ee, bir önceki dersimizde biliyorsunuz grafik eklemiştik. Aynı grafik metnini bu sefer bağlantı şekliyle ekleyeceğiz. Ee, ve Excel'de yaptığımız değişiklikler otomatikman Word'de de yansıyacaktır. Ee, bunun için hemen işleme başlıyoruz. Excel sayfamıza geliyoruz. Normal tablo seçimimizi yine kopyalayacağız. İlk önce buna bir kenarlık ekleyelim. Tablomuzu seçiyoruz veya eklemek istediğiniz veri neyse onu seçiyoruz ve kopyalıyoruz. Word'e geldikten sonra sağ tık yaptığımızda yapıştırma seçenekleri çıkacaktır. İsterseniz bu seçenekler aynı şekilde giriş sekmesinin altında yapıştır sekmesinin içinde de var. Aynı seçenekler. Ben buraya üçüncü sırada olan bağla ve kaynak biçimlendirmesini koru seçeneğini seçiyorum. İsterseniz bağlayıp hedefteki stilleri de kullanabilirsiniz. Önemli olan buradaki birbirindeki bağlantı sekmesini işaretlemiş olmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi ben ikinciyi seçeceğim. Bir daha geri alalım işlemi. Yapıştır. Hedefteki stilleri kullan diyorum. Çünkü sebebi şu: hedefteki biçimlendirmeyi yaptıktan sonra e, Excel sayfasında daha uzun metinler yazdığım zaman buradaki stili bozacaktır. E, o yüzden nasıl buradaki tabloyu biçimlendirmeniz gerektiğini ben size bir önceki derste anlatmıştım. Tekrar gösteriyorum. Hızlı bir şekilde yapıyorum bu sefer zaman kaybetmemek için. Ve şablonu oturtarak sığdırıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki altları e, farklı renkte çıktı. Yazdırdığınız zaman bu renkler gözükmeyecek. Bunun bu şekilde görünmesi sebebi burada bir bağlantının olması. Sağ tık yaptığım zaman bu metnin üzerinden göreceğiniz üzere en alt metinde bir seçenek çıkacak. Ee, bağlantıyı güncelleştir. Örneğin burada bir değişiklik yapalım Excel sayfamızda. Nasıl yansıyacağını görelim. Mesela bir yerine on bir yazıyorum. Otomatikman yansıdı. Eğer farklı veya A'dan bir veri alıyorsak bazen anında yansıma olmayabilir. Değişiklikleri görebilmek için sağ tık yapıp bağlantıyı güncelleştir diyebilirsiniz. Veya sağ tıktan aynı bağlı çalışma sayfası nesnesinin üzerinden dosyayı açabilirsiniz. Açtığınız zaman direkt o veriye gideceksiniz. Gördüğünüz gibi bağlantı işlemi oldukça basit. Ee, bu şekilde farklı işlemler yapabilirsiniz. Eğer bağlantıyı belirli bir süre sonra koparmak istiyorsanız dönüştüre tıklıyorsunuz ve buradaki metinler e, bağlantıyı e, kesme işlemi yapacağız. Onu yapmak için de hemen Sağ tık yapıyorum yine verinin üzerinden. Bağlı çalışma nesnesi diyorum ve bağlantılara tıklıyorum. Gördüğünüz gibi kitap iki kaynak olarak gösteriyor. Ben burada bağlantıyı kes dersem otomatikman işlemim tamamlanacaktır. Burada önemli bir seçenek daha var. İsterseniz buradaki verilerin otomatik güncelleşmesini istemeyebilirsiniz. Onun için de elle güncelleştirmeye tıklarsınız. Tamam dersiniz. Burada örneğin biraz önce otomatikman değişmişti verimiz. on iki yapalım verimizi. Gördüğünüz gibi on iki değişmeyecektir. Peki nasıl değişecek? Ben bu verinin üzerine gelip sağ tık yapıyorum. Bağlantıyı güncelleştirdiğim zaman on iki oluyor. İşlem e, oldukça basit. Dikkat etmeniz gereken buradaki seçenekleriniz, işte işlemin ne zaman güncellenmesi gerektiği, e, onun gibi seçenekler. Onun dışında e, herhangi bir problem yok. Direkt sağdan tekrar gösterelim nasıl yaptığımızı. Sağ tık yapıyorum. Özel yapıştır. Yapıştırma seçeneğim gitmiş. Kopyalıyorum. Sağ tık yapıyorum. Özel yapıştırdan bağlı. İsterseniz hedef, isterseniz kaynaktaki stile göre istediğiniz şekilde bu metni yapıştırabilirsiniz. İşlem değişmeyecektir. Sadece metnin yazı tipi, boyutu vesaire onlar değişecektir. İzlediğiniz için teşekkürler.